Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşlar Arsenal oynuyoruz. Bayağıdır video çekmiyorum. Şimdi video çekeyim dedim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun bu Roblox'ta. 2 milyon beğenisi var. Ben biraz bunu oynamıştım. Bu bizden, maviler bizden değil. Ama bitmiş ya el. Neyse, güzeldi. Şuradaki ne oynayalım? Şu diziyi oynayalım. Dur ya. Dizi dizi, hadi dizi seçilsin. Hadi dizi ne olur, 4 Times. Reading Royal olsun. Hadi dizi. Dizi. Yes dizi. 2'ye maviye geçtik. Mavi. Boştu. Oo, bunu çek sevmiyorum ama. Zıplamadı. Bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Hop böyle kanka. Anam ya, nasıl öldürdü o şerefsiz. Güzel oynuyorum aslında da işte. Ha, vurdum. Acele edemiyorum. Anam nasıl sıkıyor ya. Kardeşim. Kanka seni kurtardım. <laughs> Elim ne çabuk bitiyor. Ya el çok çabuk bitiyor lan. Daha bir dakika olmuş lan. Bir dakika. Neyse, öbür elde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Oyunun başlamasını bekliyoruz ve pistollarla. Yeah. Ben hep bütün silahları demiştim. Bunlar pistolleri seçmiş. Pistol sevmiyorum çok. Pistolü öldüremiyorum çünkü ya. Adamlara bak, ne güzel öldürüyor pistollarla. Pistollarım çok kötü benimki. <laughs> Bak. Pistollarım yok. Shift'le hızlı koşabilir miyiz? Yok, bunda yok öyle bir şey. Evet. Öldürdüm. O öldürdüm. Biraz gitmeliyiz, gitmeliyiz. Bana vurmasınlar, bana vurmasınlar. Öldürürüm. Çektim. Canım da olsun biraz. Şimdi gidebiliriz. Anam arkamdan sıkıyorlar. Anam ya. Oh. <laughs> Kafam fırladı ya kanka. Neyse, değiştirmiş silahımızı. Güzel oynuyorum ya bence.
Nerede bunlar ya? Ama aha. Ne biçim silahmış. Bunun önünün yok olanı. Lan adam, bu ne biçim bir silah? Çüş, böyle şey değiştiriyorduk. Oğlum, gelin lan. Evet, dans edebiliyoruz bile. <laughs> Öldünüz lan kankalar. Öldünüz lan kankalar. Pışık pışık. Ya üf, ne el çok çabuk bitiyor. Neyse, şöyle hareketimizi çekelim. Boom. Öbür elde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Başlıyor. Başladı hadi. Neredeyiz lan? Kanka. Neredeyiz lan şu anda? Az kişi var diye mi acaba böyle? Açılınca söylerim ben. Aha, açıldı. Gerek kalmadı. Oyun başlamış. Bana bir şey olmuş. Ya ben bunları çok sevmiyorum ya. Üf. Niye hep haberi bunları seçiyorsunuz? En sevmediğim silah türü, çok zor. Bak adamlar kelleme oluyor, ben alamıyorum. Deli olacağım, nerede? Çok adamlar çok şey oluyor. Çok pro. Ben acemiyim. Oh, öldürdüm. Son anda sıktı. <laughs> Ah tamam, değiş yap. Değişmeliymiş oyun. R R R değiştir, silah değiştir. Anam, arkadan vuruyorlar. Şerefsizler. Silah değiştir. Anam, bana vurmasanız ya bir gün de şaşıracağım. Gelen geçen bana vuruyor. Yanımda adamım var, bana sıkıyorlar. Ben gerideyim abi de. Nerede? Bunlar şimdi onları öldüreceğim. Korktunuz mu la? Gelemiyor musunuz la la la? Bak ya, şerefsiz lan bunlar, şerefsiz oğlum. Vallahi billahi şerefsiz kardeşim. Thank you kardeşim, thank you. Thank you very much kardeşim. Lan CRTL ile elliyormuş. Bunu bilmiyordum. <laughs> Bir CRTL'ye bastım. Öbür videoda Hello Neighbor Alp 2 oynadım. Kargalı.
Ona da bakmayı unutmayın sakın arkadaşlar. O bölümde bilmiyordum. 5 like gelirse ikincisini araştırıp yapacağım arkadaşlar. Bunu da 5 like gelirse buna da ikincisini yapacağım. Böyle bölüm bölüm yaparız. Şimdi abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Adım önüme adam çıkmıyor lan. Ne yaptınız? Aa, hiç öldüremedim bir şeyler. Adamlar niye işte biz tüfekteyiz hala. Şu harekatımızı çağırıp böyle neye girelim? Engelliyorum. Şu anda geldim arkadaşlar. Yine oyunun şey olmasını bekliyorum, açılmasını. Açılmadı lan. Ben de hep böyle oluyor. Hiç silah sesi de gelmiyor. Bir şey oluyor. Vay, bana sıkıyorlar şu anda. Arkadan 30 canım var kenarda. Ha. Hay. Ne biçim silah lan? İlk defa görüyorum silah. Aha, şerefsizim biri orada. Arkadaşlar şerefsizim biri. Aa! Bittiniz lan siz. Kelleç pamuğu edeceğim siz. Bak şerefsiz. Hoppa, ne oldu lan kanka? Kaçar mısın lan sen kanka? Şık, Allah, oha oha hayvan. Roketle uçurdu beni. Roketim mi varmış lan? Zıplıyorum olmuyor. Şık şık şık. Aha şerefsiz. Oh. Bu ne lan? Neyse bakın şimdi. Oo, güzelmiş baba. Silah. Kanka havada, ben de havada uçuyorum, ne güzel. Ya havada uçuracaktım, adamı tam öldürecektim. Hoppa, adamın kellesini aldım arkada. Bakalım bakalım. Onu. Aha, adamı öldürdüm. Hoppa. Hoppa. Ha, beni öldürürler gelip geçen. Kanka neredesin? Şerefsiz. Ben bir türlü hiçbir şey öldüremiyorum. <laughs> Yakına girmeye çalışacağım biraz. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Şerefsiz sen. Öldün sen. Öldün öldün kanka. Son elimizde oynayalım arkadaşlar. Çünkü süremiz doluyor.
Ya ne oluyor ya insanlarda bana kardeşim? Ya bu silahı da bir geçsem tamam. Geçeyim bak. Şu silahı da geçmek istiyorum. Lan bir açayım şu silahı. Ağzınıza tüküreceğim. Aa, geçmişim. Lan bir geri silaha düşmüşüm. Şerefsizler, sizin yüzünüzden bir geri silaha düştüm. Şık şık. Aha geçtim. Bu el de bitsin. Hadi hızlı bitirin şu eli. Şu eli bitirin lan hızlı. Kardeşlerim, yoksa ölürsünüz. Anam orada da öldürdüm bir tane kişiyi. Yes, güzel oynadık. Şöyle 11 geçe bırakacağım. Bir dakika sonra. Hadi öl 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 öl. Öleceğim sana. Oha, uçurdular. Bu ne biçim şey ya. Kardeşim neredesiniz? Hızlı bir kere daha öldüreyim. Anam. Ya bir kere daha lan kardeşim. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. 5 like atmayı, öbür videoma da 5 like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.